Herkese merhaba. Uğurlu Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Karavan tatilimiz devam ediyor. Neredeyiz? Sinop'un Gerze ilçesindeyiz. Yan komşumuz Rıfkı ile tanıştık. Rıfkı çok şirin bir karavan ve bu karavanı sizlere de tanıtmak istiyorum. Çekime müsaade eden Hülya ve Erkan çiftine çok çok teşekkür ediyorum. Rıfkı karetta tipinde bir çekme karavan. Herhangi bir markası yok, bir benzeri yok. İzmit'te bir teknik öğretmen ve öğrencileri tarafından hazırlanmış, çok da güzel hazırlanmış. Rıfkı'nın mutfağında gördüğünüz üzere hem elektrikli ocak var hem tüplü ocak var. Mini bir buzdolabı mevcut. Rıfkı'nın mutfağı evet dışarıda yan taraftan açılıyor. Sizler de ben öyle karavan içerisinde işte yemek pişiremem, daralırım, bunalırım diyorsanız tıpkı Rıfkı'nın sahibi Hülya Hanım gibi ben manzara izleyerek yemek yapmak istiyorum diyorsanız bu tip karavan tam da size göre. Rıfkı'nın yan tentesini özellikle göstermek istedim. E, Gipsy markasının bir tentesi arkadaşlar. Bu üç metreye kadar açılabilen bir tente. En olarak iki metrelik, iki buçuk metrelik olanları da var. Kapanmış hali de bu şekilde gayet kibar bir şekilde, e, çok kullanışlı, çok sağlam bir marka bu marka. E, biz burada çok fazla zaman geçirdik. Özellikle akşamları böyle ışıklarla birlikte çok hoş bir ortam oluyor. Bu dış lambalar her iki tarafta da var. E, güneş enerjisiyle çalışıyor. Aynı zamanda hareket sensörü var. Karşıdan gelen e, kişiyi de algılıyor. O şekilde yandığı zaman da gayet pratik bir kullanım oluyor.
Bu depolama alanları gerçekten hayat kurtarıyor karavanlarda biliyorsunuz. E, Rıfkı'nın bu depolama alanı da gayet geniş. Fazlaca malzeme alıyor. E, içinde aynı zamanda aküsünü de barındırıyor. Rıfkı'nın ayrı bir güneş enerjisi paneli yok. Aküleri var. Aküleri şarj ederek e, kullanım sağlıyorlar. Rıfkı'nın arka kısmını hemen tanıtıyorum sizlere. Ee, ön kapıyı görmüştünüz. Aynı zamanda arka kapısı da var Rıfkı'nın. Çok e, kullanım kolaylığı sağlıyor bu da. Arka çıkışında şöyle soyunma kabini var. Yine e, Gipsy markasının e, bir kabini bu. Tuvalet, banyo ihtiyacı için de kullanılıyor. Gayet kullanışlı, gayet sağlam bir ürün bu da. Kabinin de katlanmış halini göstermek istedim sizlere. Yine çok pratik ve e, az yer kaplayan bir sistem. Bu kabinlerde kullanabileceğiniz e, portatif tuvalet türleri var arkadaşlar. Daha önce çektiğim karavan videomda da yine e, tuvalet e, tanıtımı yapmıştım. Yine kendi karavanımızdakini de göstermiştim. E, Rıfkı'da şu anda bu tarz bir portatif tuvalet kullanılıyor. Sizlere fikir olması açısından özellikle göstermek, tanıtmak istedim.
Duş işlemi nasıl hallediliyor onu göstermek istiyorum. Şöyle mini dalgıç pompası var. Midapo marka mini dalgıç pompası. on iki volt e, güç kaynağı yeterli geliyor. Ucuna taktığımız bu e, hortum sayesinde rahatlıkla burada duş almalarını sağlıyor. Rıfkının iç kısmını da göstermek istiyorum size. Fazlaca saklama alanı mevcut içinde. Termosları görünce hemen sizlere öneri olması açısından tanıtmak istedim arkadaşlar. Stanley termos iki güne kadar sıcak ya da soğuk içeceğinizi muhafaza eder. Buzlu içeceği de on güne kadar muhafaza etmekte. Şu şekilde taşınabilir soğutucu çantası da mevcut.
Çanta otuz altı saate kadar soğuk tutmakta. Gerek çantaların gerek termosun gövdeleri çift gövde arkadaşlar. İzolasyondan kaynaklı böyle sağlam, dayanıklı, uzun süre e, soğukluğu, sıcaklığı muhafaza eden ürünler bunlar. Termosun e, şu kısma yerleşiyor olmasını da çok beğendim. Bayağı böyle derli toplu, düzenli bir hal aldı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Instagram'da bana yine Uğurlu Evim ismiyle ulaşabilirsiniz. Farklı videolarla görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.